Hadi düşüyorum abi.
Çekilin siz isterseniz.
Ya siktir git dedim abi.
Şimdi burası tam.
Burası da tam.
Tam değil mi?
Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Bize doğru getir motoru. Gel. Gel. Korkma, gel gel.
Abi! Beni yalnız bırakma. Ben de... Ben de sensiz. Çok eksiğim. Ne olur beni yalnız bırakma.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.